Kafanızdaki tüm soru işaretlerini giderecek video işte bu video. Sizin için hem görsel hem de işitsel olarak çok güzel bir video hazırladım. Bu videoda arkadaşlar paranızı nasıl kripto cüzdanınıza aktaracağınızı, kripto cüzdanınıza aktardıktan sonra Binance Global'inize nasıl transfer etmeniz gerektiğini ve Binance Global'den transfer ettikten sonra da farklı bir cüzdana veyahut da farklı bir sitenin cüzdanına tekrardan nasıl aktaracağınızı tek tek görüntülü bir şekilde çok güzel bir şekilde hazırladım. Çok basit bir şekilde hazırladım ve inanın bu videoyu izledikten sonra bankanızın kullandığınız mobil aplikasyondan hiçbir farkının olmadığını ve hatta daha da kolay olduğunu anlayacaksınız. Gelin bakalım bunu nasıl yapıyoruz ve nasıl basit bir şekilde yapıyoruz. Evet dostlarım, cüzdan bölümünde geliyorsunuz. Çok basit bir şekilde anlatıyorum. Ardından yatırma seçeneğini seçiyorsunuz. Yatırma seçeneğini seçtikten sonra karşınıza çıkan seçeneklerden T L'yi seçiyorsunuz. T L'yi seçtiğinizde size birçok banka seçeneği veriyor. Buradan size uygun olan bankayı seçiyorsunuz. Size ait olan banka hangi şirketse. Oradan gelen I B A N numarasını istediğiniz meblağı yatırıyorsunuz arkadaşlar. Ardından bu sizin bakiyenize yüklenmiş oluyor. Bakiyeniz ulaştıktan sonra arkadaşlar tekrardan geliyorsunuz ve bunu U S D T'ye çevirmek için gösterdiğim şemadaki yere tıklıyorsunuz. Buraya T L bazındaki miktarı girip bunu U S D T'ye yani dolara çevirmiş oluyorsunuz. Dolara çevirdikten sonra Binance Transfer seçeneğine geliyorsunuz. Binance Transfer seçeneğinde U S D T'yi seçiyorsunuz. Çünkü artık dolara çevirmişsiniz paranızı. Buraya miktarı girdikten sonra alıcı hiç kesinlikle Binance Global oluyor arkadaşlar. Bunu da hatırlatmamda fayda var. Binance Global'inize transfer etmiş oluyorsunuz. Ardından geliyorsunuz ve çekmeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Okla işaretledim. Bakın oradan da One Chain Withdraw seçtikten sonra karşınıza böyle bir seçenek çıkıyor. Burada en önemli yer A işaretle, işaretlediğim yani T R X. Bazı yerlerde T R C yirmi yazar, bazı yerlerde T R X yazar. Takılmayın buna. Ardından A bölümündeki kodu aldıktan sonra, sitenizden aldıktan sonra buraya ekliyorsunuz. Miktarı yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz arkadaşlar. Burada yapmanız gereken şey çok basit. Bunu anlamamanız imkansız. Bu videoyu en fazla iki kere izlemeniz, üç kere izlemeniz bu işi yapacağınız anlamına gelir dostlarım. Kafanıza takılan her türlü soruyu arkadaşlar videonun altındaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Size anında cevap verecektir.
Başka bir videomuz daha gelecek. Bunu da kesinlikle takibe alın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sitenizden nasıl hesabınıza çekeceksiniz? Hesabınızda Binance Global'den Binance T R'nize nasıl transfer edeceğinizi, oradan da bankanıza nasıl çekeceğinizle ilgili videomuz da yayınlanacaktır. Bu yüzden de kanalımızı takip etmeniz, bildirimleri açmanız yeterli arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Videolarımızın devamında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.